Evet arkadaşlar, altmış abone olduk. Teşekkürler. Sağ olun, var olun. Çok sağ olun arkadaşlar. Teşekkür ederim. Arkadaşlar altmış abone olduk. Bayağı ailemiz genişledi bayağı. Sağ olun. Çok iyiydi. Şimdi birinci paket açma yapıyoruz. Paketimizi, birinci paketimizi açıyoruz. Bak üstü böyle. Hatta size göre biraz ters gözüküyor değil mi? Evet. Bak şu altta yazı var ama şu YouTube şeyi. Burada ters gözüküyor ama burada Ronaldo Ömer ve Messi Ensar yazıyor arkadaşlar. Size göre oradan ters gözüküyor. Kameraya ters gözüküyor. Neyse bir şöyle göstereyim hatta. Şöyle. Heh, bakın. Ben şöyle göstereyim yine de. Böyle. Şimdi içinden ne çıkacak diye bakıyorum. Hemen açıyorum arkadaşlar. İçinden bir kağıt çıktı. Bakın şöyle. Oo. Bakın arkadaşlar. Kalp, kalp, kalpler, kalpler, uçan kalpler, yıldız. Şurada da orada ne yazıyor? Şu altta altmış abone altmış abone olduk. Oldunuz. altmış abone oldunuz yazıyor şu altta. Üstte de aileniz genişliyor yazıyor. Size göre biraz ters gözüküyor ama aileniz genişliyor yazıyor şu üstte de. Şimdi şuna öbür şeyi açayım. O öbürsü de güzelmiş. Bu da böyle. Üstteki yazı yine Ronaldo Ömer mi Messi Ensar yazıyor üstte. Altında da kalpler var gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, teşekkürler. altmış aboneye ulaştık. Bay bay.